Yeryüzü şiddetle sarsılır, dağlar bir serpilişle serpilir, un ufak edilir. Siz o esnada üç sınıf olacaksınız ey insanlar diyor Allah. Üç sınıf olacaksınız. Sağda sağcılar amel defterini sağdan alanlardır. O sağcılara ne bahtiyar, ne mutlu onlara. Ayet-i Celile sekizinci ayet. Meali Şerif'te o sağcılara ki ne mutlu onlara. Dünyada da insanlar hep grup gruplardır. Kimi fikir olarak ayrı gruplardır. Kabile olarak ayrı gruplardır. Irk olarak ayrı, renk olarak değişik değişik haller vardır. Ama dinde grup ikidir. Nedir o? Ya sağcısındır ya solcusundur. Yani solcu demek, sol taraftaki demek, batıldan tarafı olanlardır. Bozuktan taraf olanlardır. Sağ ise